Merhabalar canlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de çok iyiyim. İyi olmaya çalışıyorum. Havalarda mı bilmiyorum ama bir baş ağrım var arkadaşlar. Hayırdır inşallah. Ee, şimdi kolektif açılım yine karşınıza geldim. Bu sefer deste seçine geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi görünüyordur umarım. İki tane destem var. Biri şirincik, biri cici bir bebek arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, diyoruz ki başlıkta da görebileceğiniz gibi kaderimde, kısmetimde kim var? Kolektif açılım benim bütünün hayrına arkadaşlar. Sizler için kartım, kartlarımı seçtim itinayla. Şimdi kaderimde, kısmetimde kim var? Tabii ki zaman zamanla bir açılım kolektife niyet ediyor arkadaşlar. Bireysel değil. Sizden uyanı alın, uymayanı bırakın. E, bireysel açılımlar için WhatsApp numaram var. E, benim sadece mesaj yoluyla hani randevu alırsanız sevinirim arkadaşlar. Aramayın. Tek bu telefonum var zaten. Başka telefonum yok. E, bir de benim asistanım falan yok. Tek başına olduğum için arkadaşlar. E, şimdiden teşekkür ediyorum e, anlayışınız için, hoşgörünüz için. Ve emeğe saygı diyerek abonelikler ve beğeniler yatarsak çok memnun olurum arkadaşlar. Evet, uzatmadan kaderimde, kısmetimde kim var? Birinci deste şirincik, ikinci deste bebiş. Şöyle göstereyim. Ben seçtiğinizi vars, e, varsayacağım arkadaşlar. Şirin destesinden başlamak istiyorum. Bakalım kaderimde, kısmetimde kim var? Ne görüyorsam onu söyleyeceğim arkadaşlar. İsmindeki harflerinden tutun da işine, gücüne, rengine, saçına, başına. Bakalım ne görüyorsam onu söyleyeceğim canlar. Güneş kartı. Aa, gayet güzel. Oo, Zara kartı. Şimdi herkes birinciyi seçermiş. Yani Şirin'i seçermiş. Hadi bakalım inşallah. Ben kartları tersinden okumayı sevmiyorum canlar. Bu benim e, şeyim. Ben kartları tersinden okumayı sevmiyorum. Evet, bu da böyle gelmiş. Neyse. Şimdi öncelikle canlarım, e, burcuyla başlamak istiyorum. Burcun, ay burcu, yükselen burcu veya herhangi bir astronomikte e, astroloji bakım yani e, ay burcu olabilir, güneş burcu olabilir.
Toprak ve su grubu arkadaşlar. Yani bu şirin desteği seçenlerin burcu toprak ve, ve e, su grubu arkadaşlar. Bu insan devlet memuru olabilir. Aynı şekilde kadınlar için de erkekler için de cinsiyetinizi kim e, yani siz kendinize göre ayarlayın. Beni çoğunlukla kadınlar seyrediyor ama erkekler de seyrediyor ise eğer kadınlara niyeti yazsınlar. Kadınlar da erkekler de memur arkadaşlar. Grand tuvalet veya takım elbiseli. Yani burada özel şirkette çalışan bir insan görmedim. Tabii ki olabilir. Yani aklınızdaki niyet ettiğiniz insan da özel şirkette çalışabilir ama burada e, daha çok devlet memuru gördüm. Takım elbiseli gördüm arkadaşlar. E, bu insanın e, geçmişinde bazı yaralar aldığını görüyorum. Yani zedelendiğini görüyorum. Yani e, evlenmiş, boşanmış olabilir. Daha önceden arkadaşlar hani aklınızdaki insan olabilir. Dediğim gibi ilişki tarzı hiç önemli değil. Önemli olan soru neydi? Kaderimde, kısmetimde kim var? Yani kaderinizdeki insan e, evlenmiş, boşanmış insan olabilir veya geçmişinde e, gerçekten ciddi bir e, zedelenmeye, yani e, bir ilişkiden çıkmış olabilir, yaralı bereli. E, bu insan gerçekten sevgiye, aşka tutkun, e, gerçekten e, sevgiyle hani e, öncelikle bu insanın hani bir takım kuralları olan, e, kaideleri olan bir insan, öyle diyeyim, şartlı şurtlu ama gerçekten sevdi mi tam severim, se se sevmedim mi tam silerim. Yani sevdim mi mezara kadar, se sevmedim mi yine mezara kadar diyen bir karakteri, bir kişiliği olan bir insan arkadaşlar. Dediğim gibi bu insanın saç rengi e, kumral olabilir veya grimsi gibi bir e, saç rengi olabilir. Kadınların uzun veya e, e, toplu olduğu için arkadaşlar e, pek yani böyle buralarına kadar bir saç görmedim. Ya kısa saçlıdır bu ya da e, saçını çok toplayan bir bayandır. Ama erkeklerde dediğim gibi asker e, tıraşı olan e, saç şekli var, stili var. E, dediğim gibi bu insanın baş, e, baş harfi diyecektim, isminde veya soy isminde A, L, M, N adında veya soy isminde bu harfleri gördüm canlarım. Dediğim gibi geçmişten gelen bir insan bu. Yani tanışmış olabilirsiniz daha önceden veya e, Yok abla benim kimsem yok, yalnızlar için o. Yani bu insan her yani geçmişi takılı bir insan da olabilir. Yani öyle bir insana tanışacaksın veya hala hazırda yeni bir insanla tanışmışsın. Bu insana geçmişinde bazı yaralar, bereler aldı ama şu an için gerçekten e, mutluluğa aç bir insan olduğunu görüyorum. Yani dediğim gibi yani kaderinizde böyle bir karakterde, kişilikte insan var. Yani sevgiyi aç, gerçekten sevdiğimi tam sever. Yani yapısal ol, yani burada gerçekten e, dürüst bir insan var arkadaşlar. Yani mert bir insan var. Yani bu birinci desteği Şirin'i seçenler dürüst, mert, aklı başında bir insan. Yani kişiliği, karakteri oturmuş bir insan, olgun bir insan, toy bir insan yok arkadaşlar. Evet, bu açılım bu kadardı. Kısa ve özetle, yani net bir şekilde kartlarımdan da gördüğünüz gibi yani beş tane kart seçmişim. Yani bu açılım böyle olsun istedim. Yani uzatmak istemedim arkadaşlar. Yani yirmi tane kart böyle dizip de hani onu da yaparım. Yani hiç önemli değil ama bu açılım böyle olsun istedim. Evet, Şirin destesi bu kadardı. Yani kısmetimde, kaderimde kim var? Böyle bir insan var. Kumral olabilir, ten rengi buğdaya çalar, yani kumral ve buğday tenliler. Dediğim gibi saçı kısa olur veya toplu olur bayanlarda ama erkeklerde asker tıraşıdır. E, göz rengi kahverengi, bayanlarda açık ela veya e, yeşilimsi ama erkeklerde koyu kahverengi, gri, aman gri demişim pardon, yani e, kahverengi veya e, ela gibi erkeklerde arkadaşlar. Yani burada esmer bir erkek çıkmadı veya esmer bir kadın çıkmadı. Açık renkli ama kumral e, güneşi çıktığı zaman da yanıyorlar yani. Ama dediğim gibi sevgi dolu, e, karakter, yani çok karakterli, düzgün bir insan. Bu Şirin destesini seçen. Evet, bakalım. Şimdi bebek destemi seçenler. Haydi bakalım. Heyecan var mı arkadaşlar? Heyecan, heyecan var mı? Canlar canlar. Canlar canlar. Benim e, totemimdir canlar canlar. Ben TikTok'ta mesela canlı yayın açıyorum. Canlar canlar. Herkese canlar diye hitap ederim. Bakalım bakalım. Hmm.
Aa, arkadaşlar. Ee, neyse öyle olması gerekiyormuş. Ben e, Şirin destesine neyse öyle olması gerekiyormuş. Yani e, şin, yani Şirin destesinde beş tane kart seçmişim. Yani bir tane eksik. <laughs> Burada e, bir tane fazla. Yani Şirin destesinde beş tane ama burada altı tane. Öyle olması gerekiyormuş. Ne yapalım? Şimdi Şirin, e, Şirin demişim. Bebek destemi seçenler. Şimdi bu insanın e, dediğim gibi e, bir yol, uzaklık, mesafe olan bir insana niyet etmişsiniz veya kaderinizde öyle bir insan var. Yani e, belki işiyle, işi icabı uzak yerlere gitmesi gerekiyordur. Yani e, turizmle uğraşıyordur. Burada özel şirket var. Yani burada sivil arkadaşlar ama şöyle de bir şey var. Burada da e, bir memuriyet, yani takım elbise gördüğüm için ama e, burada çoğunlukla özel sektör. Yani e, sivil giyimli, yani böyle grand tuvalet değil de sivil giyimli gördüm. Evet, bu insan e, uzak mesafesi olan, belki uç, uçar, e, pilottur, ne bileyim yani turizmle uğraşır, örnek veriyorum. E, gibi gibi yani uzak mesafelerle olan bir insan arkadaşlar. İşi mesleği böyle olabilir. Bu insanın şu an için e, şimdi e, kaderinizde, kısmetinizdeki insanın biraz e, bağlılıkları var. E, bağlılığından kurtulamayan bir insan olarak gösteriliyor bana. E, biraz böyle e, evet e, <laughs> kupa kralı çıktı. Kupa kralı çok naif, çok zarif bir insandır. İçine atar her şeyi. Çok duygusaldır. Kadınları gerçekten çok sever veya erkekleri çok sever. Dediğim gibi cinsiyetinizi siz kendinize göre ayarlayın canlar. Ama burada e, bu insanın biraz e, takıntılı olduğunu görüyorum. Elinin kolunun bağlı, çaresiz olduğunu görüyorum. Dediğim gibi bu hani aklınızdaki insan mı, kaderimde acaba kim var, şu an beraber olduğum insan mı veya evlisinizdir, acaba kaderimde o mu? Hani hala inşallah kimse boşanmak için evlenmiyor. İnşallah evlendiğiniz insanla bir ömür boyu sürer. Bu ilişki tarzı önemli değil. İster ki yalnızdan herkes için uyumlu. Bu insanın biraz yani problemleri, sorunları var. Bakın arkadaşlar, Şirin destesinden daha böyle hem olumlu çıkarken biraz olumsuz kartlarım da çıktı. Yani biraz böyle mücadeleyi seven ama biraz da böyle naif insan, yani içine kapalı, kapanık bir insan olarak görüldü.
Ama bu insanın e, geçmişinde bazı sorunları olmuş ki hani öyle tabii ki tercih sizin tercihiniz, hani hayatınızı alırken ona göre alın. Ben burada neyse çıkanı söylüyorum. Ama bu insanda e, mücadeleci bir e, tarafı var. Yani pes etmeyen mücadeleci bir tarafı var. Gerçekten e, Şirin destesinde olduğu gibi hani deste seçine yaptım ama hemen hemen aynı e, şeyler çıktı diyebilirim. Burada da sevdiğimi adam gibi sever ama duygusunu belli etmeyen bir insan var burada. Yani böyle içinden yüreğinden seven bir insan olarak çıktı bu bebek destemde. Duygularıyla daha çok yaşayan, duygularıyla daha çok bağdaşan bir insan karakteri var. Evet, dediğim gibi işi mesleği uzak yollar olabilir. Tır şoförüdür. Ne bileyim işte dediğim gibi demin de e, turizmle uğraşır veya pilottur. E, adında veya soy adında e, A, E, S veya Ş olma ihtimali var. C veya F arkadaşlar. E, saç rengi kumral, kahverengi erkeklerin kısa yine böyle. Ya bakın diğerinde gri dedim ama bunda gri yok. Bunda kahverengi, resmen saçını başını bir adam çıktı ama uzun saçını değil. Kadınlarda kızıl saçlı uzun arkadaşlar, şöyle göstereyim. Ve gerçekten de e, yani çok az kesimde olsa devlet memuru, hani böyle takım kıyafet giyenler çıktı ama genelde de böyle sivil kıyafet canlar. Dediğim gibi bu insanın pek yani e, sağ solu belli olmayan karakteri, yani kişiliğinden devam ediyorum. Hani seviyor ama e, sevgisini aşırı derecede gösteremeyen kendi içinde bir insan olarak gösteriliyor. E, burç olarak yine su grubu çıkmış enteresan bir şekilde değnek e, yedilisi, yani ateş grubu ve hava grubu arkadaşlar. Burada da üç tane grubumuz çıktı. Su grubu, ateş grubu ve ım, hava grubu çıktı canlar. Yani e, bu insanın gerçekten hani e, kaderinizde olma ihtimali bu yeni kişi arkadaşlar. Yani geçmiş bir insan görünmedi. Bu yeni bir insan gibi göründü. Yani bebek destesini seçenler daha çok yeni, yani yeni tanışmalar, yeni tanıştırılacaklar. Yani pek geçmiş gelmedi ama tabii geçmişte de olabilir yani bu. Ama genelde yani yeni bir insan olarak geldi ikinci desteği seçenler.
Evet canlar, benden bu kadar. Bu açılımlar bu kadardı. Yani Şirin ve Bebek destesinde kaderimde kısmetimde kim var? Bunlar var canlar. Hayırlı olsun diyorum. Allah Rabbim kimseyi e, mutsuz yapmasın. Herkes mutlu olsun. Özellikle ikili ilişkilerde. Ben hani öz, çoğunlukla ikili ilişkilere baktığım zaman yani biraz e, dört yılımın verdiği tecrübeleriyle e, geneli olumsuz maalesef. Yani isterim ki geneli çok iyi olsun ama geneli baktığım zaman çok olumsuz, hani hayat şartları, işte üçüncü kişiler giriyor gibi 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 gibi. Neyse, canınızı daha fazla sıkmayayım. İyi ki varsınız canlar. Beni sevdiğinizi biliyorum. Beni böyle kabullendiğinizi de biliyorum ama ben de sizleri çok seviyorum. İyi, iyi ki de buradasınız. Gerçekten hani gerek Instagram, gerek TikTok, gerek bu YouTube'da e, severek açılımlar yapıyorum. Severek yayın yapıyorum. Gerçi daha hani YouTube'da canlı yayın yapamıyorum ama TikTok'ta canlı yayın yapıyorum. Buyurun gelin arkadaşlar. Müsait olduğum zaman ben gündüz yayın yapıyorum ama genellikle akşam ve gece yayınlarım TikTok'ta Demet T N S. Orayı da takip edersek çok ama çok sevinirim. Jetonlarım uygun arkadaşlar. Çok pahalıya bakmıyorum. Benim bireysel bakımlarım daha pahalı. Daha yani tabii ki yeni yıla girdik. Ben de herkes gibi zamlandım. E, yani hayat pahalı arkadaşlar. Ben de buradan ekmek yiyorum. Yani iyi veya kötü. Evet canlar, bir dahaki açılıma görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar. Çünkü akşam çektiğim için iyi akşamlar diliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın.